Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Esmer. Hayvan T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yan komşu köyün e, ineklerin yanına geldik. Bizim meralarında otlatıyorlar. Yaklaşık dört yüz tane inek var. E, otlar da artık yavaş yavaş yeşermeye başladı. İnekler de artık yavaş yavaş tok olmaya başladılar. Artık sabanını kestiler. Sabanla yoncayı kestiler. Artık inekler de artık otlanıyor. Dur, diğer manzarayı da göstereyim. Bizim köpek de ikide bir e, ineklere saldırıyor. Çünkü sürekli koyunlara, koyunlara gittiği için ineklere pek fazla düşkün değil. Hemen saldırıya geç dedin, dediğin zaman hemen saldırıya geçiyor. İşte bazıları da burada otlanıyor. Çoban arkadaş biri burada. Diğer çoban arkadaş da şurada. İki kişi ineklere geliyor. bin yetmiş bir Malazgirt Kurtuluş Köyü'nün inekleri. Hey maşallah.